Hafsa Hanım bugün e, kampa gidiyor. Böyle bisikletlerle kampa gidecekler ve yirmi dört kilometrelik bir yolları var.
Çok saçma.
Vallahi ben on kilometrede canım çıkıyor. Bunlar yirmi dört kilometre gidecekler. Nasıl olacak bilmiyorum.
Ama ara ara vererek gideceğiz. Ara ara vererek.
Bir haftadır onun kampına hazırlanıyoruz.
Yani belki on beş dakikada bir ara vereceğiz.
on beş dakika değildir de daha fazladır muhtemelen. Böyle. Bakıyorsunuz. Çocuklar hepsi bisikletlerini getirdiler. Şöyle de e, velinimizin bir tanesinin trailerı vardı. Oraya da önden eşyalarını koyduk. Tam bir kamp olacak herhalde. Bir kulübede kalacaklar. Kızlar ayrı, erkekler ayrı bir kulübede kalacaklar.
Ama bütün günümüzü dışarıda geçireceğiz.
Evet, bütün günü dışarıda geçireceklermiş.
Neredeyse.
Akşam da ateş yakacaklarmış.
Bayağı büyük bir ateş.
Yani bilmiyorum. Hafsa'ya dedim bir bahaneyle sen beni ara, bir eksik eksik falan var bahanesiyle de geleyim dedim. Normalde öğretmenler şey dediler, veliler hani ha, acil bir durum olmazsa gelmenize gerek yok dediler. De ben yine de gitmek istiyorum. Hafsa'ya dedim öğretmenine söyle bir bahane bul. Bir şey eksikmiş gibi. İnsan içi rahat değil. Geçen sene de vardı. Geçen sene e, allem ettim kallem ettim göndermedim. İşte çocuk daha yeni dedim, e, dışarıda kalmaya korkuyor falan dedim.
Çünkü korkuyordum gerçekten.
Yani böyle kalmalı programlara çok tercih etmiyoruz şimdi.
Şimdi bile stresliyim.
Çok rahat insanlar oldukları için, e, biz de çok rahat olamadığımız için öyle. Çocuklar gitmeden önce toplu bir fotoğraf çekiyorlar.
Amaza, amaza, amaza! Amaza, amaza, amaza! Tamam, ey, bana oku oku tamam mı? Okuma.
Sen giderken bir Ayetel Kürsü oku.
Aha.
Kesin oku, bir de Felak ve Nas oku, tamam mı?
Tamam.
Sizin başınızda şu an kim olacak?
Luna'nın babası.
Evet, böyle grup grup gidecekler. Evet, çocuklar yola çıkıyorlar. Hadi görüşürüz. Böyle bir tane velinin öncülüğünde. Hadi bay bay, Allah'a emanet olun. Üç günlük kamp bitti ve çocuklar şimdi okula dönüyorlar. Hafsa Hanım'ı bekliyoruz. Eşyalarını önceden getirmişler. Ee, ben karışmasın diye dokunmadım. Çocukla beraber seçeceğiz. Ben arabayla geldim. Onlar bisikletle geldiler. Yaklaşık yirmi yirmi dört kilometrelik bir mesafe. Bir bisikletle.
Bitirdiler. Evet. Bu öğretmenleri. Bakın bu öğretmenler altmış yaşında. <laughs> Evet. Sonunda. <laughs> Hafsa Hanım da girdi. Sonunda Hafsa Hanım'a kavuştuk. Hı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl? Bisikletle zor oldu mu?
Çok zor ya.
Vallahi.
Yarım saat değil, bir saat boyunca bisiklet sürdüm.
yirmi dört kilometre ma- Hey maşallah. Eşyaları burada ayırdılar. Hafsa Hanım'ın eşyalarını burada ayrılmış bir şekilde. Tam dört parçaydı. Şimdi bir hatıra fotoğrafı. Ekip. <laughs>
Alsak da anneme versek.
Ha bak incir iki tanesi yok.
Anneme alsak.
İncir mi o? Yok değil. İncir fiyatı ne? Dört tanesi üç euro. Aa arkadaşlar incir dört tanesi üç euro. İkişer tane. Hı?
İnci.
Bırak elleme kızım. Pahalıymış baksana. Mango bak iki tanesi iki buçuk euro.
Lidl daha mı ucuz?
Şey mesela baksana on beş tanesi dört buçuk euro mandalina.
Ha, Lidl daha mı ucuz?
Hı?
Lidl daha mı ucuz?
Bazıları bir kilo, bazıları taneyle. Lidl mı? Lidl daha ucuz evet.
Yine koktu bir şeyler baba.
Aa bak çorap satıyorlar.
Bakalım. Bakayım.
üç tanesi yedi buçuk euro. iki tanesi yedi buçuk euro. Bu ne?
Ay bu da kazakmış pardon. Pijamalık gibi bir şeyler.
Havlulu pijama gibi ne? Baksana havlu kumaştan.
Çok kötü, çok kumaşı hiç sevmiyorum ben böyle kıyafet.
Demek ki bunu giyen var ama.
Ben hiç sevmiyorum.
Aa çamaşırcı.
Bu ne?
Etiketçi. Niye var bilmiyorum ama.
Bu ne? Bunlarla ne yapıyorsun? Ne bunlar?
Bunlarla ne yapıyorsun?
Sticker mı?
Sticker ama.
Gibi mi? Dövme mi?
Evet.
Bir.
Hollanda'da kart atmak insanlara böyle doğum, özel günlerde kart atmak adet ve burada kart için ayrı stand var. Yani görüyorsunuz burada doğum günleri, ölüm, Kerst, Noel, Paskalya.
Sticker.
Bakın hepsi için ayrı ayrı
Stickermiş baba.
şeyler. Bu stickerlarla şey yapıyorlar herhalde.
Pahalıymış ya, pahalı.
Kartları süslüyorlar kızım.
Pahalıymış ama. Aa, gözlüklü. Ay pardon, saatçi.
Saatçi.
Bak acaba Vedat'a sünnet hediyesi olarak alsam mı bir tane saat?
Saat mi?
Ama bunlar pahalı.
Ne kadarmış o saatler?
Şunlar gibi bak, bak şu. Bak şu baba baba. Şunlar, şunlar.
He?
Bakayım mı? Bakayım.
Yok çocuk saat istiyordu aslında ya böyle.
Bakayım bir dakika, bakmak için.
Eh, Hollanda bisiklet cenneti olduğu için sadece bisiklet aksesuarlarıyla ilgili bir stand var burada.
Ay baba al, alayım mı? Alsam mı?
Görüyorsunuz bir sürü envai çeşit.
Bisiklet arkama koymak için.
Hı?
Baba arkama koymak için.
E, ne kadarmış fiyatı? Yazıyor mu?
Hayır.
He.
Ama bu tekli ha, ikili.
Sen bak şu, he, o sarı biraz daha böyle şey duruyor.
Şu. Bakarız ben belki alırım. Belki alırım.
Hı hı. Burada da tabii köpek, kedi, evcil hayvan.
Bunlar da şey için değil mi? Köpek, kedi.
Hollanda pazarlarında görebileceğiniz ikinci şey pe- peynir reyonu.
Ay çok fena koktu.
Bakın peynir satıyorlar. Envai çeşit peynirler.
Bak çok fena koktu.
Yine bir Hollanda pazarının olmazsa olmazı çiçekçiler. Yani bir Hollanda pazarında temel olarak görebileceğiniz şeyler çiçekçi, böyle e, kart reyonu, özel günler için kart atmak isteyenlerin alabileceği, istediği envai çeşit kart alabileceği kart reyonu, e, hayvan, ev hayvanları için aksesuar ve yemlerin satıldığı bir reyon, e, peynirci ve son olarak da biraz sonra göstereceğiz muhakkak balık, balık yiyecekleri bir e, fast food reyonu. Birazdan gösteririm. Daha önce gerçi biz bunları videolarını yapmıştık. Çocukların kanalında yapmıştık.
Bizim kanalda.
Birazdan onu gösteririm size.
Balıkçı değil ki.
Evet, şunu atlamışım. Waffle'cı ama.
Ha.
Hollanda'nın diğer meşhur şeyi waffle. Yani Hollanda pazarlarında muhakkak rastlayacağınız reyonlardan bir tanesi de budur.
Hollanda waffle'ı. Hollanda
Waffle.
waffle.
Şurada.
Alalım.
Evet, son olarak Hollanda pazarlarında rastlayacağınız meşhur bir stand balık.
Ben almak istiyorum. Canım çekti. <laughs> Canım çekti.
Kızımın canı çekmiş.
O en son bizim aldığımız şeyde var ya.
Neydi? Kibeling'ti değil mi? Kibeling.
Onun gibi bir şeyde.
Hı hı.
Heh, kebabı.
Öyle burada. Muhakkak bir sıra vardır. İnsanlar balık çeşitlerini yiyor. Çiğ balık var mesela.
Ve onu yeme çok berbat bir şey, bilmiyorum.
Onun, onun adı neydi ya? İsmini unuttum.
Ha, ya bu sade çizgili olsa. Bu bu şey geçen
Hafsa Hanım kamptan döndüğü için böyle bir gün tatile var. Okul onlara bir gün tatil verdi. Malum o bisiklet yolculuğu hanımefendileri yorduğu için. Şimdi tatil. Biz de babalı kızı geziyoruz bakalım.
Bak çok güzel.
Pazarlar, alışveriş yerini. Burası da Hema.
Aha.
Hem annesinin hem de Hafsa Hanım'ın en çok sevdiği neydi burası?
Hemen yani market.
He, market. İşte her şey, her telden ürünün olduğu yer.
Ay çok güzeller.
Buranın dizaynı güzel. Daha önce de bahsettik herhalde, biz buraya geldik.
Gibi bilmiyorum ben tam hatırlamıyorum. Kutluyor muyuz biz?
Cadılar Bayramı için.
Bilmiyorum, en fazla şeye koyarız değil mi? Ee, şeyin önüne, evin önüne. Ama sonra onu koyduk da şekerler geliyorlar çünkü. O süslemeleri görünce ah demek ki onlar da yapıyor anlamında geliyorlar.
Öyle mi? Neyse bir günah günah. Kutlamayız biz de. Şimdi Action'dan çıktık. Görüyorsunuz yine boyalar, moyalar falan.
Babam kendisine bir hobi edinmek istiyormuş arkadaşlar.
Evet, bir hobi edineceğim ama daha
Böyle bardak boyama gibi, cam boyama şeyler gibi. Bir sürü e, boya aldı, şey aldı.
aynen. Action içini çekmedik. Yani artık kaç videoda Action var zaten. Artık sıkılmayasınız diye Action'ın içini çekmedim. Sadece aldıklarımı gösterdim. Şimdi birazdan eve gideceğiz.
Dedi, bak dedi, diyor ki Kenzi bana, ee, sen e, sen yine klasta yani yani sınıfta sen Yusuf'la oynadın mı diyor. Ben de dedim ki ya bunu artık söyleme, sinir oluyorum. Yani artık bıktım mı söylemenden dedim. Ben de yani artık söylemesin olur mu dedim. O da dedi ki sen artık bana kızgınsın. Ben hiç oynamıyorum yani.
Kız da az değilmiş ha.
Yani o kadar dedi ki ben de ben de artık sıkıldım. Sonra o da gitti benden, ben de ondan gittim artık. Yani çünkü hayır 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 onun oynamak istemiyorum artık.
Ya ben de gittim derken oynamıyor mu yani o?
Yani oynamak oynarım aslında ama şimdi beni biraz ara bıraksın yani. Çünkü her zaman beni sinir ediyor.
Tamam. Ben yarın ve Kenzi'yle baya baya konuş.
İyi hadi. Hayırlısı bakalım.
Yani bir şey de bir şey demez artık biraz ne yapayım?
<laughs> Evet, çocuklara, küçükleri de aldım okuldan. Ee, bugün Hafsa'nın tatiliydi. Hafsa ile beraber dışarı çıktık. Biraz alışveriş yaptık. Biraz da şehri gezdik. Hava alsın diye. Çocukların halleri işte. Okulda arkadaşlarıyla işte o benimle oynadı. O onunla niye oynadı diye ona kızdı. Vesaire vesaire. Allah'ım, insanlık için küçük ama çocuklar için büyük dertler. Bugünlük de bu kadar diyelim. Artık üç günlük çocuklarımızla geçirdiğimiz vakitleri sizlerle paylaştık. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Allah'a emanet olun.
Öyle yapabiliyor muyum?
Yapacağım.
Yani bu benim hatam. Çok
Ma aile parka geldik. Hava biraz güzel olunca. Vedat futbol çalışıyor. Ablası ve anası da ona yardımcı oluyor. Gülsena da badminton tırmalıyor.
Evet, harika atışım. Bu benim uğur.
<laughs>